Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cuphead'e kaldığımız yerden devam ediyoruz güzel kardeşlerim. Bugün şu müze bölümünü bir de kalan iki boss geçeceğiz adadaki. Umarım şey şansımız yaver gider. Neyse başlayalım. Aha.
This match will get red hot.
Anam çakma Angry Birds. Çakma Angry Birds. Allah'tan bunun şey regular hali kolay lan. Bunu expert hali hayvan gibi hayvan. Aha. Gel lan. Ne? What the? Lan ki bizim kedi daha az tüy döküyor. Ana. İşte burayı hiç sevmiyorum ya. Böyle. Allah. Hasar yedik. I am coming for. Ana. Nasıl çıkacağız ki? Yumurtalar var ya yumurtalar, Allah belasını versin onu. Ah, lan bir canımız kaldı. Abi ananın ya. Ha bir de şey. Şu üçüncü halini hiç sevmiyorum şu boss'un ya.
This match will get and begin.
Aha. Abi yumurt. Ana. Oğlum ölsen artık. Ben bir ulti. Tamam şimdi geberirim zaten. Baba o şerefsiz bunlar ya. Baba o şerefsizsiniz oğlum. Tiplere bak. Gel.
Ya. Ulan oğlum, kendisine saygısı olan adam bunlarla takılmaz, yemin ediyorum. Geliyor. Evet, tamam. Gel lan buraya. Sevimsiz velet. Yani şey kaldık ha. Öl lan artık. Heh. Allah'tan öldü be. Anne. Abi. Muhittin abi. Abi adam yataklara düşmüş ya. O kadar mı kötüsün abi? Aha. O ne lan? Oğlum ayıp değil mi o? Hı, hı, hı. Lan adamı tuzluyorlar. Adamı tuzluyorlar. Adamı tuzladılar lan. Muhittin abi tuzladılar. Engri tuzladılar. B artı mı? Volleyball. Allah kahretsin. Tamam, ikinci süperi alalım. Bunu da kullanırız da üçüncü süperi hiç kullanacağımızı zannetmiyorum. O çok saçma bir şey.
Here comes a spooky bunch.
Neyse.
It's on!
Ulan oğlum. Aha geliyor. Şey. Neredesiniz ha? Burada. Aga tiplere bak ya. Yaşlı hayalet. Ay. Yaşlı hayalet var anasını. Bitmedi mi? Yani. Heh. Az kalsın ya şey yapıyorduk lan. Aa. Süper olduk.
Arkadaşlar Süper Saiyan'ın dönüşü yazıyor birazdan. Öyle bir şey olduğunu düşünsenize, Cuphead Süper Saiyan'ın dönüşü. Neyse neyse tamam. Şimdi bu set Lobber. İyi ki almışım bu arada. Çünkü ejderhaya bu ejderha boss'unda şeye vuramıyorsunuz. Dibine giremiyorsunuz hiçbir şekilde. Gel bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sarp bizim egg lan o. Sarp bizim egg bu. Benim aklıma niye öyle bir şey geldi ki şimdi? Çok saçma. Allah ana. Düşmeyek bak. Yürü git. Allah'ım yarabbim. Bak burası zor işte. Ananı. Öl lan. Abi oralar regular expert ikinci hali expert de daha kolay lan. Ananı. Alan oh shit. Ha bir de bu, oha, bir de oraya kadar gelmişiz ya. Hayret bir şey ya. Dur. Vur abi. Ver abi. Biraz garip oldu böyle söyleyince ama. Sen bir yürü git. Kara. Çabuk sürdü lan. Allah bayağı çabuk sürdü. Ejderhanın canı al. Oh damn man. Aha. Geldi işte. Güçlü biraderler.
Anam aa. Ah! Lan siz. Oğlum ölmeyek lan. Oh. Hadi. Evet. Bir de şey ekstra atalım. Ekstra atamıyoruz. Tuş basmıyor. B artı. Güzel. Şimdi üçüncü adaya geçiyoruz. Üçüncü adada 7. Üçüncü adada ah. Ulan bir konuşsam var ya. Üçüncü adada da 7 boss var. Heh. Bakalım. Aha geldi gene.
I'm Mr. King Dice. I'm the gamest in the land. I never play nice. I'm the devil's right hand man. I can't let you pass.
Neyse. Hadi üçüncü adaya geçelim. Ne diyor işte, bu fincanlar şey iyi çıkartıyor diyor, bunlar şey yapabilir mi? Ne yapabilir? He he. Geldik üçüncü ada. Buraya şeyde geçeceğiz. Sonraki bölüm geçeceğiz. Neden mi? Yani. Şu an videoyu uzatmak pek istemiyorum. Siz de canınızı sıkmayın. Neyse. Videomuz burada sona ermiştir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım gününüz güzel geçer. Hoşça kalın diyorum ve görüşürüz.